Ya geçsene şuraya insan. Ben sana ne dedim?
Lan bundan ne baba
Doğru oyna.
Ya Allah başka.
olur? Ne baba olur ne bir şey olur bundan.
Oğlum ne var bunda ya? Oo gel evlat otur şuraya desene.
Baba işte lan. Otur lan.
Sen kart yaz, biz kart taklidi yapak ya, ben terledim vallahi terledim ya.
Otur lan otur.
Alt tarafı baba rolü oynayacaksın. Ne var bunda ya?
Otur lan.
<laughs>
Otur.
Kendi gülüyor bizi şey diyor bize.
Baban yapıyor oğlum. Baban hile yapıyor. Kapıdan
Otur bakayım bir.
Ben zaten gitti gidici noktadan baba diyor, ben gidiyorum orada, ben ne yapayım
gülüyor gülüyor.
<laughs> Dayanamıyorum.
bak.
Diyorum işte babandan kaynaklanıyor diye.
Otur.
Doğru oyna lan.
At bakayım arasına.
Sen evlatsın.
Dur lan evladım tamam oğlum.
Arkana çek elini şeyinden arkandan.
Dur lan duluğuna çarparım şimdi.
Çarpamayacağın şey yapma.
Selamun aleyküm.
Hadi.
Ay Hüsam baba.
<laughs> Sen benim babamsın lan.
<laughs> Ya olmuyor olmuyor.
Evlat diyeceksin oğlum. Aleykümselam evlat diyeceksin. Sen babasın burada. Baba rolü
Çok kolay.
Ne haber baba?
oynuyorsun.
Çok kolay. He.
Ne haber baba? Evet.
Oğlum bir erkeklik taslasana. Elinde tesbih var bak.
Telefon şey var benim elimde.
O değil. Al tespihi eline. Evet.
Oo, biz bunu çekmek sabaha sürer.
Evet. Selamun aleyküm.
Ay Hüsam.
Ne haber baba?
Şükür. Ya ama anne vallahi gözlerim yaşarıyor benim taşıyla, böyle olur mu ya?
Vallahi gözleri yaşardı lan bunun.
Sen yapıyorsun Murat.
Lan.
Şu tipine bakar mısın?
Vallahi babama
Ya sen
Ne var lan?
bakmıyorum.
baba değilsin, evlatsın.
Bu eşeğoğlu eşek böyle gelmiyor mi?
Eli...
Baba. Ne haber baba?
Hayır öyle bir gelmiyor.
E ben babamın yüzüne bakmadan ölüyorum, onu nasıl yapacağız?
<laughs> Bakmadan oyna yüzüne.
Bakmadan oluyor zaten.
Tamam bak o zaman.
Ben de şöyle uzanayım.
Ya.
Murat bak işi sen bozuyorsun.
Tamam babam öyle uzansın ya.
Tamam aynı senin gibi yapıyor şu an hadi.
Tam burada kalsın babam, ne güzel.
Baba.
Şükür baba diyeceğim.
Baba.
Baba yok, baba yok. Evlat var.
Babam bana baba diyor, efendim baba. Öyle diyor.
O sana baba diyecek, sen evlat diyeceksin.
Ben sana baba diyorum lan. Baba ne haber baba?
Evlat.
Lan bundan bir cacık olmaz.
Ya anne gözüm.
Sen ne diyorsun? Doğru oynamıyorsun rolü.
Oynuyorum işte.
Başka bir şey yapsak cidden ben ördek olurum burada.
Baba.
Ördek olmaya razıyım ben.
Baba. Baba.
Ben baba.
Baba.
Ya.
Baba yok.
Evlat diyeceğim lan. Şş, baba bir 20 lira versene.
Oğlum bak. 5 dakikalığına yer değiştirdiniz. Öyle düşün yani. Geri dönecek yerine <laughs> merak etme.
Evet.
Fazla sürmez onun o sakinliği.
Baba. Şey versene. Bir 20 lira versene.
He?
Bir 20 lira versene.
Vallahi bomboş.
Seni gibi babanın ağzına tüküreyim.
<laughs> Ya isteyemem.
<laughs> Bundan baba olmaz lan. 5 kuruş para yok. Tamam oğlum git ceketten al de.
Üf.
Şş, baba.
Efendim.
Ne yapıyorsun baba?
Ha, peşine bakıyorum, arabalara bakıyorum.
Baba.
Efendim.
Bugün ne yapıyorsun evlat demedim.
Ne yapıyorsun?
Evlat.
Karışıyor.
Hep suç babanda. Baban doğru.
Lan eşşoğlu eşek. <laughs> Şey, ben şimdi ben senim. Sen burada böyle otururken ben ne yapıyorum? Kalk lan eşşoğlu eşek diyorum.
Ya ben nasıl diyeyim öyle?
Toparlan.
<laughs> Oğlum rol gereği zaten. Şöyle çek de demiyoruz biz sana.
Vallahi terledim.
Ne yapan evlat de. Herif bak sana diyorum şu bıyıkları kesti.
Sebep? Sen o bak lan oraya nereden geldik şimdi?
Bıyığın yüzünden çocuk rolünü adapte olamıyor.
Tamam oğlum bak şöyle bak. Bıyık yok de.
Ya ne alaka?
Baba.
Ne alaka o?
Bence baban yüzünden oynayamıyoruz bunu.
Niye lan?
Şunun rahatlığına baksana.
O da bana desin, toplan lan desin.
De desene oğlum. Toplan lan de. Babanın karşısına nasıl oturuyorsun böyle de.
Ben mi diyeceğim?
Söylesene.
<laughs>
Sen diyeceksin.
Oğlum biraz cesaretli ol. Rol gereği ben korurum seni.
Ya ciddi diyorum gel. Amuda kalkıp su içmeyi deneyeyim gene ben ya. <laughs> Kızım öyle olur mu ya?
Olur olur yaparsın.
Terledim.
Söyle sen taklit de bakayım.
Baba.
Sen baba.
Ne diyeyim ben?
Baba diyorum efendim baba diyor lan bu.
Ne yapıyorsun evlat de babana.
<laughs> Yok abi.
Al biri daha.
Baba ne yapıyorsun?
Şükür ağa Tofaş parçalarına bakıyorum.
<laughs> Abi.
Heh.
Baba 20 lira versene. Motor bitti.
Şöyle. Şöyle kim? Para, para ver para.
Niye?
Param yok.
<laughs> Allah Allah.
Para ver. Para getir.
Bu beceremeyecek bunu. Arkadaşlar destek verin Nurettin'e. Bugün rol gereği babasıyla yer değiştirecekti 5 dakikalığına ama <laughs> yapamıyor.
Ben ördek olurum.
Baba.
Abime bağırayım mı
Ördek ol.
Baba, baba öpeyim baba.
istiyorsan?
Baba bir öpeyim lan. Lan öpeyim. <laughs> Kıpkırmızı oldu lan bu.
Kalpten gidecek çocuk, uyuma. <laughs>
Ben yapmam böyle şey. <laughs>
Ayaklarını iyi almadın lan sen. Leş gibi kokuyor lan bu.
En son yarım saat önce çoraplarını değiştir, ayaklarını yıka demiştim ama öyle bir...
Şş, kalk yerden.
İt ölüsü gibi kokuyor ayakları.
Abi kalk yerden kalk.
Burası soğuk iyi bura.
Kalk lan kalk. Şöyle şey kalk. Sen benim baban olmaz senden.
Ben evlenmeyeceğim yok ben baba.
Ben oturayım şöyle ha.
Benden de baba olmaz he ya şöyle ya.
Ha. Nereye girdin lan sen burada benim laptoptan? Eşşoğlu eşek.
Tofaş parçalarına bakıyordum ben orada. <laughs>
<coughs> Git kendi tofaşına bak. Allah Allah.
Yak baba.
Evet maalesef <laughs> istediğimiz gibi bir şey olmadı.
Sözde Nurettin benim babam olacaktı.
Evet.
No.
Ama olmadı. Bundan babama olmaz, kıpkırmızı oldu arkadaş.
Yer değiştiriyorlardı ama olmadı.
<laughs> Ola niye lan?
Tabii ikisi de oynayamadı.
Ben gayet güzel evlat oldum.
Sen gayet rahat evlat oldun bence.
Ne yapacağım? O da benim karşımda rahat.
Zaten bıyıklarla olmadı.
Geliyor. Baba.
Ne yapıyorsun? Ne yaptın? İyiyim evlat. Sen ne yaptın? İyi.
Bu koltuğun bu tarafı serin, o tarafı sıcacık basıyor, sıcak basıyor orada.
Yani arkadaşlar, ona ne diyorlardı?
Baba olmak zor. Evlenmeyin.
Baba olmak. Babanın yokluğu. Baba evdeyken ağırlık mı çöker evlatlara? Ama baba yokken de
Ağırlık çökmez bence. Baba varken rahat olurlar.
varlıkları her zaman aranır ki ben rahmetli babamı hala anarım ve ararım. Allah rahmet eylesin annem ve babam.
Evet, Allah rahmet eylesin. Yani Nurettin'e bu durumda sadece baban rolünü oyna demiştik. Yükünü omzuna al dememiştik ama Nurettin neredeyse yükü aldı.
<laughs> Beceremedi,
Oynayamadı.
Değil mi?
beceriksiz.
Bana kızı vermeyin, ben evlenmem.
Beceriksiz.
Aa.
Beceremedik.
Arkadaşlar, Nurettin'i ikna edersek ileride bir gün çekeceğiz bu rolü.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kokuyormuş cidden.
<laughs>